Şöyle alalım.
Çok değerli emekçi kardeşlerim, çok değerli çalışan kardeşlerim. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlarım. Bugün 1 Mayıs, bayramınız kutlu olsun, çalışanların bayramı kutlu olsun. İnşallah biz sizlerin emeğinizin karşılığındayken bu işverenle alakalı bir şey değil. Bugün Türkiye'de çok ciddi bir hayat pahalılığı var. Ücretler ne kadar yüksek olursa olsun bir süre sonra baktığınızda aslında o hayat pahalılığı karşısında alım gücü düşüklüğünü hissediyorsunuz. Böyle bir Türkiye ortamı yaşıyoruz. Biz kendimizi takdim etmeyi unuttuk da ben İYİ Parti Samsun Milletvekili ve İYİ Parti Grup Başkan Vekili Erhan Usta. Şu anda da İYİ Parti'den milletvekili adayıyım. Arkadaşlarımızla birlikte burada ziyarete geldik. Yunus Bey'e de mikrofonu vereceğim. O da Bafralı hemşeriniz. O da diğer adayımız. Üzerinizin ince olduğunu farkındayım. Üşümenizi de istemiyorum. Size sadece bir selam vermek. Sizin Millet İttifakı olarak biz oylarınıza talibiz. Bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e diyoruz biz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde tabii ki Millet İttifakı'nın değerli Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu'na ama milletvekili seçiminde de İYİ Parti'ye sizlerden destek talep ediyoruz. En büyük vaatlerimizden bir tanesi, bir defa gençler umutsuz, gençler önünü görecek, gençler daha ümitli bir Türkiye'ye uyanacak. İnsanların alım gücünü artıracağız. Hayat pahalılığı çok yüksek, bununla ilgili ciddi mücadele edeceğiz. Programımız var. Bugünkü hükümetin nasıl artık bu konuda yapabileceği hiçbir şey maalesef kalmadı. Onu biliyoruz. Yani Türkiye'yi yönetmeyen bir iktidar var aslında. Türkiye oradan buraya savruluyor. Onun dışında tabii hukuk sistemiyle ilgili eğitimde, sağlıkta ciddi Türkiye'nin sorunları var. Geçmişte iyi işler yapıldı. Bu hükümetin de iyi işler yaptığı, Türkiye ekonomisini iyi yönettiği dönemler oldu. Ama özellikle son 10 yılda Türkiye tepetaklak gidiyor. Samsun'da yine bunlar içerisinde. Yani Türkiye içerisinde Samsun'un performansı çok daha kötü. Şu anda Samsun 81 il içerisinde kişi başı gelir açısından da 48. sıraya kadar gerilemiş. Elinizdeki broşürlerde bu broşürler farklı farklı broşürlerimiz var. Bunlar özellikle Samsun'la yapacağımız fiziki yatırımlara ilişkin bizim vaatlerimizdir. Yani Samsun'u nasıl kalkındıracağız, Samsun'u nasıl geliştireceğiz, buna ilişkin vaatlerimizdir. Ve bu kağıtları saklamanızı inşallah iktidar sorumluluğumuzu üstlendiğimizde de bunlar yapılmadığı zaman, zaman çabuk hızlı geçiyor. Seçimler yine gelecek. Seçim olmazsa biz buralara geleceğiz. Bunları da bize hatırlatmanızı sizden istirham ediyorum.
Burada Bafra içinde, bu bölge içinde çok ciddi bölgenin kalkınması, bölgenin gelişmesi için fikirlerimiz var, projelerimiz var. Bunların Ankara'da nasıl çözüleceğini çok iyi biliyoruz. Şu anda ihtiyacımız olan tek şey güçlü gitmek Samsun'dan ve iktidar sorumluluğunu almak. Bunu yapacak olan da sizlersiniz. O yüzden burada sizlerle beraber olmayı arzu ettik. Ben tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben Bafra'dan Avukat Yunus Gün. Yaklaşık 10 yıldır Bafra'da avukatlık yapmaktayım. Hepinizin 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nı buradan kutluyorum. Buraya benim 7. veya 8. gelişim. Her geldiğimde buranın daha da güzelleştiğini görüyorum. Burada işverenlerimize, Asım Celal Usta'ya, yine Aydın Bey'e, Mehmet Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. Böyle bir yatırımı Bafra'mıza kazandırdıkları için, çok emek verip gece gündüz kazandırdıkları için, Bafra'mıza, Bafralı hemşehrilerimize iş kapısı sağladıkları için. Üzülüyoruz. Neye üzülüyoruz? İşsizliğe üzülüyoruz, geçim sıkıntısına üzülüyoruz. Bu dertlere ağlamıyorum, kusura bakmayın rüzgardan. Bu dertlere çözüm kapısı olabilmek için bu yola çıktık. Bafralı bir kardeşiniz olarak, yeğeniniz olarak, abiniz olarak desteklerinize talibiz. Destek olursanız her zaman ulaşabileceğimiz bir noktadayız. Parti politikalarımızı Sayın Vekilimiz anlattı. Yine bu politikalar 2800 sayfalık devleti yönetmeye talip olduğumuz için elimizde mevcut. İnternet sitemizde bu politikalarımızı da görebilirsiniz. Ama işçilerin, emekçilerin, ülkemizin lokomotifi olduğunu, bunun farkındayız. Bunun için de, sizler için de elimizden geleni yapacağız. Hepinize bugün bayram günü geldiğiniz için, bizleri karşıladığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolaylaştıracak potansiyel olsa keşke ben ürettiğim, yani üreticime 15 bin lira da vereyim.
Tabii ki, tabii ki.
Ama gelir gider tablosunu karşılaştırdığımız zaman bu sefer ekonomik boyutta sıkıntıları çekmeye başlıyoruz. Bu şu an tam hissetmedik ama 3-5 ay daha bu şekilde devam ederse çok hissedeceğiz bunu.
Tabii. Maliyetler yüksek.
Çünkü yapılan hiçbir şeyde işverenle alakalı, evet, belli kitleler, yandaş gruplar farklı sistemlerde gidebiliyor.